Merhabalar, bugün sizlere Manfrotto'nun smartphone'lar için üretmiş olduğu tripodu tanıtacağım. Modelin ismi Pixi Smart. Bu genelde smartphone'lar için diye geçiyor ama aynı zamanda DSLR kameralar için de kullanılabiliyor. Onun dışında bu kompakt bildiğimiz Canon'un falan kameraları var. Onlar da takılabiliyor üzerine genelde. Ürün telefon tutucuyla geliyor. Önemli parça zaten bu telefon tutucuyu buraya takıp ardından telefonumuza oturtacağız. İstersen önce bir tripodu açalım ve ondan sonra birazcık tanıtmaya başlayalım. Ben de ilk defa bu tripodu açıyorum ve kullanıyorum. Tripod kullanmadım daha önceden. iPhone için hiç. GoPro'da bir tane tripodum var. O da aksiyon kamerası genelde biliyorsunuz. Manfrotto ürünlerini bahsetmiş şöyle. Şuraya koyalım. Hızlı bir şekilde. Ben şimdi biraz sonra ürünü kuracağım burada. Ardından kurduktan sonra şeyi başlatacağız. Şöyle zaten çok basit bir şeyi var. Oturması var. Çok net bir şekilde şöyle oturuyor. Evet, Manfrotto'nun dediğim gibi telefon tutucu kısmını taktık. Şimdi telefon takacağız üstüne. Telefon takmak için bunu şöyle açıyorsunuz. Araya telefonu yerleştiriyorsunuz. Şöyle. Yüksekliği zaten ayakları şöyle değiştirerek tabii dengeyi sağlayacak şekilde yükseltebiliyorsunuz. Arkasında bir tane tuşu var. Bastırdığınız zaman öne yukarı şeklinde açı değiştirebiliyorsunuz tripodun üzerinde. Genel olarak hani bunu herhalde şöyle kullanarak da işte selfie amaçlı belki ya da ne bileyim bir yerde bir şey kaydederken şöyle yukarıdan kaydetmek için hani elinizi uzatarak yukarıya doğru çekimler yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi ilk defa alıyorum ama internette bayağı araştırdım öncesinde. Çok pahalı modeller, çok pahalı tripodlar vardı. Ama onları seçmek istemedim. Öncesinde şöyle bir hani hem iyi yorum almış hem de güzel, ucuz bir <laughs> ürün seçmek istedim. O yüzden bunu buldum şimdilik. Kullandıkça tabii hani yaşadığım problemleri falan ileride anlatırım. Ama şimdilik bu kadar. 20 santim yüksekliği var diyor. Zaten şöyle olunca herhalde en fazla tahminimce 20 santimdir. En fazla bacaklarını şöyle açarsanız da tamamen şöyle gerçekten hani biraz daha düşük bir seviyeye geliyor. Ben herhalde büyük ihtimal yüksek seviyede kullanırım. Açı değiştirmek çok iyi bence. Harika bir özellik. Şöyle yani telefonun açısını değiştirmek. O açıdan memnun kalacağımı düşünüyorum. Bu tripodun şöyle bir özelliği daha var. Onu da göstermek istiyorum.
Dediğim gibi bu ürün şu taraf çıkabiliyor. Bu telefon tutucu kısmı, bu da tripod kısmı dediğim gibi. Arkasında küçük şöyle bir şey var. Bu aynı zamanda tripodunuzu şöyle, telefonunuzu şöyle kullanmak isterseniz, hani bir şey izlerken falan, hani evde ya da başka bir yerde böyle durmasını sağlıyor. Ama hani ben daha çok dediğim gibi tripod olarak kullanacağım. Bu parçayı çok takacağımı düşünmüyorum ama yine güzel bir özellik bence. Aynı zamanda ayakları şöyle kauçuktan, ondan dolayı hani kayma riskini engelliyor. Şöyle göstereyim. Yani hoş bir ürün. Şu açı ayarlayabiliyorsunuz. 360 derece dönebiliyor. Şurasındaki tuşu daha önceden bir göstermiştim. Tekrardan bir anlatacağım. Bastığınız zaman tripod'dan istediğiniz açıyı ayarlama şansına sahipsiniz. Basılı tutmak önemli. Bıraktığınız anda kilitliyor. Oynaması imkansız. Zorlamanızı tavsiye etmem zaten. Onun dışında telefonunuza bir tane daha şey söyleyeceğim. Bence bunu takarken kesin bir kabınız olsun. Telefonunuz hani kabı olmadan böyle birine bence takmayın. Hani sonuçta bastırıyor aşağıdan yukarıdan. En azından şöyle bir kılıfınız olsun ki hani birazcık daha engellesin bir zarar görecekse eğer. Evet, Manfrotto'yu taktım. Ve yüksekliğini ve açılarını ayarladıktan sonra şimdi artık hani bundan sonra çekimlerime böyle devam edeceğim. Sizin de görmenizi istedim. Hani nasıl bir yükseklik ayarı oluyor, nasıl çekebiliyor diye. Gayet net, güzel bir ürün. Alırken hani bir korkum vardı azıcık, hani nasıl bir şey, plastik, kötü bir şey mi diye düşünüyordum. Çünkü baktığım ürünler dediğim gibi çok pahalı ürünler var piyasada tripodlar için. Profesyonel büyük ihtimal bu, hani çok profesyonel bir ürün değil ama gayet iş gören bir ürüne benziyor. Manfrotto Pixi Smart dediğim gibi, eğer siz de düşünürseniz alabilirsiniz. Ben en azından şimdilik tavsiye ediyorum. İlerleyen zamanlarda eğer bir problem yaşarsam ürünle ilgili zaten ek bir video çekeceğim. Görüşmek üzere.